Merhaba. Bugün bu videoyu Hollanda'ya ya da bir şekilde yurt dışına taşınmayı düşünenler için çekiyorum. 4 senenin sonunda eğer böyle bir düşünceniz varsa göz önünde bulundurmanızı tavsiye ettiğim birkaç nokta var. Elimde defterim var. Birazcık notlarıma da bakarak ilerleyeceğim. Umuyorum faydalanabileceğiniz bir video olur. Öncelikle yurt dışına taşınmak demek aslında kendinizi, bütün o hayatın içindeki kurduğunuz sistemi baştan inşa etmek demek. Yani çünkü aslında temelde pratikte yaşamak ne diye bakarsak ne yapıyoruz? İşe gidiyoruz, yemek yiyip içiyoruz, arkadaşlarımızla <laughs> görüşüyoruz, ailelerimizi ziyaret ediyoruz, onları görüyoruz. Uyuyoruz, uyanıyoruz. Aslında aynı günü baştan tekrar ediyoruz. Yurt dışına taşındığınızda ise bunların hepsi tamamen, <laughs> neredeyse tamamen birçok kişi için aslında sıfırlanmış oluyor. Ve insan bütün bu temel gereksinimlere tabii ki ihtiyaç duyuyor ve bunları bir şekilde baştan inşa etmenin yolunu bulmanız gerekiyor. Yani ve bunun için de bazı gerekli şeyler var. Her ülkenin koşulları farklı. Ama ben öncelikle dil meselesiyle başlayacağım. Hollanda İngilizce ile tamamen yaşayabileceğiniz bir yer. Avrupa'daki yani en iyi İngilizce konuşan, ana dili olmadan en iyi İngilizce konuşan ülke muhtemelen Hollanda. Gerçekten insanların İngilizcesi inanılmaz iyi. O yüzden Hollandaca öğrenmeden de hayatınızı sürdürebilirsiniz. Ama bu noktada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer kendi işiniz üzerinden İngilizce olarak çalışacağınız bir iş üzerinden gelmediyseniz tekrar iş bulabilmeniz için Hollandaca öğrenmek zorunda kalabilirsiniz. Kendi deneyimimde tekrar öğretmen olabilmek için B2 sınavlarını verebilmek benim 2,5 senemi aldı. Ve sonrasında da çok geçmeden iş bulabildim. Çok şükür. Bu noktada kendinize şunu sormalısınız bence. Sizin dil öğrenmekle aranız nasıl? Çünkü çok büyük bir emek bu. İngilizce öğrenecekseniz Hollandaca ya da başka bir dil hiç fark etmez ama dil öğrenmek çok büyük emek gerektiren bir süreç. Buna gönüllü müsünüz? Bununla aranız nasıl? Eğer yurt dışına taşınmayı düşünüyorsanız bence kendinize ilk sormanız gereken soru bu. Ayrıca da yani İngilizce konuşulan bir ülkeye gittiniz. İngilizceniz zaten var ve o dili öğrenmeniz gerekmiyor.
Ama bence yani yerel deneyime katılabilmek çok keyifli. Yani işte buranın televizyonunu izleyebilmekten tutun, burada bir etkinliğe, tiyatroya gidebilmek, bunları bulunduğunuz ülkenin dilinde yapabilmek bence çok keyifli. Bir diğer nokta da eğer çocuğunuz varsa ya da çocuk sahibi olmayı planlıyorsanız eğitim sisteminin veliden talep ettiği şeyleri gerçekleştirebilmek, anlayabilmek, çocuğunuza bu anlamda iyi yoldaşlık ve rehberlik edebilmek için de ben dil öğrenmenin, yerel dili öğrenmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. İkincisi kültür ve yaşam tarzı. Avrupa'da genelde insanlar her işlerini kendileri yapıyorlar. Yani bu tamir tadilattan tutun, ne bileyim işte terziliğini de kendi yapıyor insanlar. Ne bileyim, böyle hizmet alma anlayışı çok yok aslında. Yani şey de yok. Öyle sürekli dışarıdan yemek söyleyeyim. Buna da uygun bir yer <laughs> değil. Yani Avrupa düşünüyorsanız bunun ciddi anlamda farkında olmanız lazım. Yoksa hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Buradaki genel yaşam düzeninde insanlar genel olarak hareketliler, aktifler ve kendi işlerini kendileri görüyorlar. Yani siz derseniz ki ya ben işte eve bir tamirci çağıramaz mıyım, işte bir terziye bir pantolonu götüremez miyim? Yapabilirsiniz, elbette yapabilirsiniz ama yani pantolonu verdiğiniz parayla terziye verdiğiniz para aynı olunca onu muhtemelen günün sonunda vermek istemiyorsunuz. Ya da işte yemek sipariş etmek çok yapılabilir, edilebilir ama yani Türkiye'deki performansı yine beklememelisiniz. Günün sonunda da zaten verdiğiniz paraya <laughs> aldığınız lezzet değmediği için bir süre sonra bence insan bunu bırakıyor neredeyse diyebilirim. Bu anlamda da yani bu ülkenin, gideceğiniz ülkenin kültürü size uygun mu? Biraz bence sorgulamanız sizin yararınıza olabilir. Yemeğe geçeyim buradan. Yine Hollanda için. Yani burası hiç yemek kültürü olan bir yer değil. Gerçekten genelde böyle dalga geçildiği gibi. Yani sabah peynir ekmek, öğlen peynir ekmek doğru. <laughs> Gerçekten doğru, insanlar çoğunlukla böyle besleniyorlar. Ve bir tarafıyla da kolay. Ya ben bunu dert etmiyorum. Hakikaten sabah öğlen soğuk yemeğe bir şekilde alıştım. Ama bu anlamda yemek sizin hayatınızın neresinde, bunu sorgulayın bence. Çünkü Yani hakikaten bazı insanlar için farklı o güzel kebabı yiyebilmek ve onu bulamayacağınız bir yerde yaşamınızı sürdürmek yine sizin için çok zorlayıcı olabilir diye düşünüyorum. Üçüncüsü iklim. Burasının iklimi genel olarak yani kışlar gri bir hava, kocaman bir gri bulut örtüsünün altında geçen aylar, hatta genel olarak bence böyle iki mevsim var gibi tanımlayabiliriz. Yani böyle 6 aylık bir kış var, gerisi de böyle bir gün iyi, bir gün kötü, işte azıcık yağdı, öbür gün açtı, böyle bir dengesizlik var. Yani buna bence alışmak da çok zaman alıyor ve mental olarak da bu yine bazı insanlar için diğerlerine göre daha zorlayıcı olabilir. Yine gideceğiniz ülkenin iklim koşullarını bence iyi araştırın. Sonuncusu da insan ilişkileri. Yani işte yemeği hallettik, dili öğrendik, yaşam tarzını kabul ettik. Ya insana her zaman insan lazım. Yani gerçekten bence en büyük <laughs> o çekilen çile acı özellikle ilk 1-2 yıl ya hadi kahve içelim diyecek birinin olmayışı, böyle birini bulamıyor olmak. Bu Türkiye'de çok alıştığımız, adeta bence parçamız olan bir şey bu sosyallik halimiz. Zamanla insanlarla tanışıyorsunuz. Öncelikle yine Türk arkadaşlarımız, zaten var olan arkadaşlarımız üzerinden ilerledi benim genel olarak sosyal çevrem. Ve ya bu anlamda korkmayın. Hayatınıza yeni insanlar da giriyor. Yine kahve içecek birilerini de buluyorsunuz. Ama bir tarafıyla şundan da bahsetmek istiyorum. Yine hem dil öğrenme sürecinde hem bu insan ilişkileri anlamında biraz bence karakterinizi de gözden geçirmeniz lazım. Yani sizin için işte dışarı çıkmak, insanlarla iletişim kurmak ya da işte bir yere gidip bir işi halletmek, bir işin nasıl yapılacağını çözmek, bu insanlarla temas kurmak ne kadar kolay, rahat bir şey. Bence bunu da yani taşınmayı düşünüyorsanız kendinize bir sorabilirsiniz. Çünkü dış dünyayla iletişim kurmaya bir noktada mecbursunuz ve bazı insanlar daha içe dönükler ya da belki insanlarla iletişim kurmaktan hoşlanmıyorlar ya da bunu zorlu buluyorlar. Önemli değil, hepimizin karakteri çok farklı. Ama yine de Ya ben nasıl bir karakterim? Ben hayatta neyi arıyorum, ne bekliyorum, ne bana uygun, ne bana uygun değil gibi soruları kendinize sormanızın belki daha rahat bir yol çizebileceğini düşünüyorum diyebilirim. Bir sonraki videomda nasıl dil öğrendiğimden bahsetmeyi düşünüyorum. Eğer sorularınız varsa, ya şundan bahseder misiniz diyorsanız lütfen yorumlara yazın. Eğer izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.